Her hafta Doğu Kışla Kapalı Pazar alanında kurulan Perşembe Pazarı her hafta olduğu gibi bu haftada vatandaşların uğrak noktası oldu. Poşetlerini en uygun fiyatlarla doldurmak isteyen vatandaşlar tezgah tezgah gezerek ürünleri tek tek inceledi.
Avuşturup 750.
Vatandaşların bu haftaki tercihleri ağırlıklı olarak kış sebzelerinden yana oldu.
Vallahi yeni geldim. Bakalım. Daha bakıyorum şu an.
Neler var aklınızda, ne almayı düşünüyorsunuz?
Meyve alacağım daha çok.
Kış sebzelerine ilgi var mı sizde?
Yani mecburen alıyoruz tabii. Kış sebzesi, ıspanak, pırasa olsun. Bunları alacağız.
Abim siz ne aldınız bu hafta pazardan?
Efendim?
Neler aldınız pazardan bu hafta?
Daha henüz başladım yeni.
Yeni başladınız. Ne almayı düşünüyorsunuz?
Ne gerekirse onları alacağız. Sebze tabii. Sebze, meyve, sebze.
Kış sebzeleri, kış meyveleri.
Efendim?
Kış meyveleri ve kış sebzeleri tercih edecek.
Tabii, tabii, tabii.
Peki?
Patates aldık, soğan aldık, karnabahar aldık.
Sebze ağırlıklı aldınız.
Aldık.
Kış sebzeleri mi diyelim onlara?
Aynen öyle. Kış sebzeleri.
Siz bu hafta pazardan.
Bu hafta pazardan sebze aldım.
Sebze aldınız. Kış sebzeleri.
Evet. Bana normal geldi. Yani ıspanak kilosu 10 lira. Kuzu ıspanak gayet güzel. 1 kilo aldım. Karnabahar aldım, havuç aldım, pırasa aldım. Yazın yaz sebzesi, kışın kış sebzesi. Ben tercihim budur.
Kış vakti yemekli kış sebzeleri tercih.
Evet, evet, evet. Çünkü ben yazdan soslarımı yapıyorum. Karnıyarık dondurucuya koyuyorum. Biberimi, her şeyimi. Kışın kış sebzesi, yazın tercihim bu yani.
Bu hafta Perşembe pazarında vatandaşların ilgisi sebzelere oldu. Kimileri fiyatları uygun bulurken kimileri ise pahalı buldu.
Pazardaki fiyatlarsa kimi vatandaşlara uygun, kimileri içinse pahalıydı.
Siz ne aldınız bu hafta pazardan?
Ben yalnız ağır diyorum. Ağır duyuyorum.
Ne aldınız pazardan bu hafta?
Limon, kıvırcık, elma.
Ne kadar tuttu peki, fiyatlardan memnun musunuz?
Bugün biraz fiyatlar düşük yani diğerine göre, yani diğer günlere göre, haftalara göre biraz daha fiyatlar düşük.
Siz ne kadar tuttu alışverişiniz?
Nasıl?
Ne kadar tuttu alışverişiniz? Ne kadar?
Şu anda 100-120 lira civarında.
Siz memnunsunuz fiyatlardan yani.
Güzel, orta yani.
Daha bir şey alamadım çok fazla. Hani meyve falan daha almadım.
Sizce fiyatlar nasıl peki, uygun mu genel olarak?
Şimdi domates, salatalığa falan bakarsanız ben onları almadığım için onlar pahalı. Ama diğerleri normal. Pırasa 10 lira, ıspanak 10 lira, kıvırcık koca bir demet 10 lira. Yani bana göre normal.
Çok teşekkürler teyzem. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.